Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşım bugün beni vuracak.
Ya boş ver onun dedik. FBI open up.
Yaklaşma! Kolum.
Ne mermi?
Ölüyorum.
Ölmezsin.
Kan kaybı. Al bir daha sık.
<laughs>
Ölüyorum.
Evet. Bak.
Kolum kanıyor.
Normalde mermili silahlar tekerli atar gördünüz.
Kanamıyor da. Kolumdan vuruldum. Kolumdan vuruldum.
İki bu silah sihirli ikili atıyor.
Kolumdan vurdun beni. Sapık.
İnanmıyorsanız Bartu'nun üzerinde gösteriyorum.
Aa!
Bak ikisi de yerde. İşte çok anlamsız bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atın, yoksa sizi de vurarım. Bitti. Uyarı, ses veya titreşimle dikkatinizi çeker. Ne yapayım?
Ne yapıyorum?
Videoyu bitirmemiş.